Nelerin üstünü açtığından haberi bile yok.
Dünya alt üst olsun. Böyle bir şey olmayacak.
Hem sen seyran mısın öyle yalı adetlerine niyetlenine?
Suna birlikte olduğumuzu söylerse ne yapacak?
Sen bu duyduklarından sonra sen kendine güvenebilir miydin?
Boranlarla uğraşmak kolay değildir.
Ama güvenlerini kazanmayı başardı. Özellikle de Halis'i.
Beni karşılarına almayacaklardı. Benim öfkemi karşılarına almayacaklar.
Sevilen dizi Yalı Çapkını'nda bu hafta Pelin tekrar diziye dahil olacak ve Ferit ile Seyran'ın kavga etmesine neden olacak. Ferit ile seyran buna istinaden yine ayrılacak ve Seyran'ın tepkisi çok ağır olacak. Öte yandan Suna ise yalıda güç sahibi olabilmek için Kaya'nın yanında duracak. Kanalımıza hala abone değilseniz abone ol butonundan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini aktif edebilirsiniz. Yorumlarınız bizim için önemli. Sizin dizi hakkındaki fikriniz nedir?